اللهم ارحمنا بالقرآن.
Selamun Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu değerli kardeşlerimiz. Evet, e, negatif enerji kişinin kısmetinin kapanmasına yani hmm, daralmasına vesile olur mu? Bu konuyla alakalı. E, negatif enerji olduğu zaman bir insanda e, büyü, nazar, musallat e, veya psikolojik sıkıntısı var. Ağır psikolojik sıkıntı olduğu zaman da yani maalesef e, kişi e, öfke patlamaları yaşayıp e, etrafına negatif enerji e, vermekte. E, bu kısmet kapalılığına sebep olur. Kişileri işte e, günaha da düşürür. Çünkü devamlı vesvese. Normal e, zaten insanda bir yetmiş şeytan gücünde bir nefis var. Her zaman kötülüğü e, emreder. E, zaten herkesin kendi şeytanı var. İşte işte karı koca ayırmak için ayrı, işte günaha düşürmek, hep vesveseler var. Ayrıyetten bir de kişide e, işte ağır psikolojik sıkıntısı, aşırı vesvese, takıntı, evhamı, işte e, büyü, nazar, musallatta olduğu zaman bu katlanıyor arkadaşlar. Ve insan negatif e, bir enerji oluyor. Mesela iş yerinde çalışıyor, ortama uyum sağlayamıyor, insanlarla öfke patlamaları, sıkılma, daralma, e, işte ibadetlerde e, gerileme, istememe. Bu zaten e, yani Rabbimiz biz e, hak etmediğimiz halde e, bize türlü türlü nimetler veriyor Rabbimiz. Bizim e, yani yapmamız gereken bir manevi bir sıkıntımız varsa veya doktorluk bir durumumuz varsa e, güvendiğiniz bir hocadan e, bakımınızı ve tedavinizi işte hocadan e, ve e, doktordan tedavinizi olun. E, beş vakit namazları kılacağız. Sabah, öğle, akşam kerahat vakti kesinlikle uyumayalım. Akşam yatsı arası da Vakıa suresi okursak, helal kazanç, helal aramada dikkat edersek Allah'ın izniyle e, dünyamızda, ahiretimizde mamur olur arkadaşlar. Esselamu Aleyküm, Rahmetullah ve Berekatuhu.
الله على محمد.